Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün DigiHash ile beraberiz. Öncelikle projeye nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Kayıt olmak için açıklama kısmında size vereceğim linkten buraya giriş yapıp buradan Register Now diyerek veya Sign in with Google diyerek Google hesabınızla kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi dostlar, buradan dediğim gibi Google üzerinden de giriş yapabiliyorsunuz. Register Now diyerek kayıt da olabiliyorsunuz. Ayrıyetten her yeni kayıt olan kullanıcı da 2 TH'lik bir bonus kazanıyor. Bunu da söylemekte fayda var. Ve bunun dışında da görmüş olduğunuz üzere burada DigiHash'in botu var. Buradan da direkt giriş yapabiliyorsunuz. Mine Now diyerek buradan projenin buradaki uygulamasına da giriş yapabiliyorsunuz dostlar. Bakın hemen göstereyim. Benim bu şekilde burada bir Kripto Bell kullanıcı adlı hesabım var. Burada hash power'ımı, işte referans hash power'ımı, referans linkimi, toplamda kaç referans davet ettiğimi, günlük kazancımı vesaire burada görebiliyorum. 2 TH'lik verilen bonusla günlük olarak bu kadar kazanabiliyoruz. İşte burada yine referans kazançlarından vesaire bahsediliyor. Yatırım yapan her kullanıcıdan %15'lik bir referans gücü elde ettiğimizden bahsediyor dostlar. Ve her kayıt olan kullanıcıdan da 001 TH'lik bir ekstra mining power'ı kazanıyoruz. Ve burada bakın payment proof, yani Telegram kanalları var. Hemen onları da göstereyim. Burada da var zaten. Payment proof'a bastığınız zaman direkt sizi burada ödeme kanıtı gösterdikleri kısmı atıyor. Buradan gelip görmüş olduğunuz üzere ödeme kanıtlarını inceleyebilirsiniz projenin. Hemen geri geleceğim. Hem de Telegram grupları var. Telegram grupları da 188 kişilik, herhangi bir daha duyuru açmamışlar. Zaten sistem henüz yeni, yani 2-3 gün falan oldu. Herhangi bir duyuru falan yapmamışlar henüz. Ve burada da en fazla sorulan soruları cevapladıkları kısımlar mevcut. İşte nasıl yatırım yaparım, nasıl çekim yaparım vesaire, bunlardan bahsedilen kısımlar var. We are here kısmına bastığınız zaman da buradan gelip sistemin support hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Her türlü soruyu yöneltebilirsiniz. Register now dediğiniz zaman buradan e-mail, şifre, tekrar şifre yazarak sistem içerisine kayıt olabiliyorsunuz dostlar. Dediğim gibi Google üzerinden de kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi ben geleceğim, zaten burada bir kaydım olduğu için Telegram üzerinden devam edeceğim. Hemen şöyle büyüteyim. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir ana sayfası var dostlar. Bu ana sayfasında burada canlı kazımı görüntüleyebiliyorsunuz ve kazmış olduğu miktar ne kadar dolara tekabül ediyor aşağı kısımda gözüküyor. Yatırımları deposit kısmından yapıyorsunuz. Burada verilen adrese Bitcoin yatırıyorsunuz dostlar. Hash power'ımız burada gözüküyor. Minimum yatırım tutarı 0.301 Bitcoin dostlar. Bu kadarı yatırabiliyorsunuz. Bu adrese yatırım yaptıktan sonra hesabınızdan, yani borsanızdan yatırım geçtikten sonra check deposit kısmına basarsanız dostlar otomatik olarak projeye yatırımınız geçiyor ve buraya hızınız yansıyor. Zaten geldiğiniz zaman da buradan günlük kazançlarınızı vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Invite now diyerek de buradan referans linkinizi kopyalayabiliyorsunuz dostlar.
Onun dışında Withdraw Now diyerek de gelip buradan çekimleri yapabiliyorsunuz. Minimum çekim miktarı da 0.303 Bitcoin. Burada yatırımsız bir şekilde çekim yapmak istiyorsanız 50'den 50 veya daha fazla bir referansınızın olması gerekiyor. Çekimlerinde 5 saate kadar sürdüğünden bahsediyor. Yani burada network'e göre değiştiğinden bahsediyor. Herhangi bir şekilde çekimlerde bir buradan gelip bir komisyon alınından bahsetmiyor. Yani herhangi bir komisyon alınmadığından bahsediyor. Cüzdan adresinizi buraya yazıyorsunuz. Çekeceğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz. Dediğim gibi 0.303 Bitcoin minimum çekim tutarı var. Withdraw kısmına bastığınız an çekimleri otomatik olarak sistem içerisinden gerçekleştirebiliyorsunuz dostlar. Dediğim gibi minimum yatırım tutarını karşıladığınız zaman çekim yapabiliyorsunuz. Veyahut yatırım yapmadan çekim yapmak istiyorsanız dediğim gibi 50 veya daha fazla referansa sahip olmanız gerekiyor. Yani referanslarınızdan kazandığınız miktarları çekebilmeniz için 50 veya 50'nin üzerinde referans burada güncel olarak sayınız olması gerekiyor, haberiniz olsun. Logout diyerek de hesabınızdan çıkış yapabiliyorsunuz bu arada. Transaction kısmına geldiğim zaman da transaction kısmında işlem geçmişimizi görüntüleyebiliyoruz. Çekimlerimizi vesaire buradan görüntüleyebiliyoruz dostlar. Proje kısacası bu şekilde. Eğer kayıt olmak isterseniz, yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından size vermiş olduğum linkten giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Hem Telegram kayıt linkini hem de normal siteye giriş yaparken size gereken kayıt linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırımlarınızı yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.